Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tarot açılımı yapacağız. Bu tarot açılımımızın konusu kaderinizde onunla beraber olmak var mı? O sizin için doğru kişi mi? Bu açılımı yapacağız. Kartlarımı kardım. Kesiyorum. Ve üç tane yine deste seçeceğim. Bu birinci destem. Şu ikinci destem. Üçüncü destemi seçiyorum. Destelerimize bakabiliriz. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Size hangisi yakın geliyorsa e, o desteği seçip yorumlarımızı dinleyebilirsiniz. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Evet, birinci desteği seçen arkadaşlar, kaderinizde sizin onunla birlikte olmak var mı diye sorduğumuzda e, şu anda aranızda belki üçüncü kişiler olabilir, belki karşı tarafın ne bileyim ailesiyle alakalı bir takım sorunlar olabilir. E, bununla alakalı bir ayrılık, bir kopuş yaşamış olabilirsiniz. E, siz de yine böyle birazcık gururlu duruyorsunuz. Çok fazla alttan alan bir yapınız olmadığını görüyorum. E, ama ilerleyen zamanlarda karşınızdaki insan e, ne kaybettiğine bakacak ve gerçekten çok pişman olacağını, size karşı bir adım atacağını ve e, aklınızdaki kişinin gerçekten kaderinizdeki kişi olabileceğini ben görüyorum. Zaten kader çarkının burada çıkması da birinci desteği seçenler için çok güzel bir e, açılım oldu. Birinci desteğiyle alakalı yorumum bu şekilde. İkinci desteği seçen arkadaşlar, kartlarımı açıyorum.
Evet, birinci desteği seçen arkadaşlar, karşınızdaki insan sizi çok seviyor. Yani eril enerjide e, çok büyük bir çabalama, çok büyük bir gayret, e, sizinle olmak için gerçekten çok büyük fedakarlıklar yapmayı göze almış bir insan görüyorum. Ve hatta bu ilişki belki de sizin ilişkiniz hani bitip sonra tekrar başlamış olabilir. Çünkü başlangıçta ölüm kartımızın çıkması e, bir tık buna da işaret eder. Hani belki de bir ayrılık yaşadınız, sonra tekrar e, barıştınız, ettiniz. E, belki araya üçüncü şahıslar girmiş olabilir veya işte sizin e, ne bileyim ego savaşları olmuş olabilir. Hani e, siz daha çok baskın olmuş olabilirsiniz ama erkek tarafından size karşı e, çok anlayışlı, çok hoşgörülü davranıldığını ama sizin de gerçekten kendinizden çok fazla ödün vermediğinizi görüyorum. Bu karşınızdaki insan size gerçekten çok değer veriyor, sizi çok seviyor. Sizinle hatta evlilik planları yapıyor. Ama bu bir ayrıl, bir barışlı böyle giden bir e, ilişkiniz olmuş. E, bu şeyde de sizi çok e, yorduğunu söyleyebilirim. Hani erkek de yorulmuş ama erkek daha çok böyle e, savaşmak, mücadele etmek istiyor. Ama sizin tarafınızda birazcık böyle e, artık yeter dediğiniz noktalara geldiğinizi görüyorum. E, kaderinizde bu kişiyle olmak var mı derseniz bu erkek sizin için çok e, savaş verecek, çok çaba sarf edecek. Zaten e, değnek yedilisinden de burada savaşan bir erkek olduğunu görüyoruz. Çok böyle sizin için savaşan, sizin için e, her şeyi göze almaya müsait bir erkek var karşınızda. E, yeniden eğer barış, yani eğer küsseniz yeniden bir e, ilişki başlangıcınız olabilir. Eğer küs değilseniz de e, bir erkek erkek tarafından şey olabilir. Yani güzel adımlar gelebilir size. Üçüncü desteği seçen arkadaşlar. Üçüncü desteği seçen arkadaşlar. E, karşınızda çok hiperaktif, çok böyle e, ateş enerjisi olan bir erkek olabilir. Ne bileyim işte Koç burcu, Yay burcu, Aslan burcu olabilir. E, bu erkek böyle bir şeyleri çok çabuk başlatan, sonra bir anda böyle hani kendisini geri çeken, e, ne yaptığı çok fazla belli olmayan bir insan olabilir karşınızda. Bu da sizin elinizi ayağınızı çok bağlıyor. Ona karşı bir adım atmaktan siz çok çekiniyorsunuz. Çünkü siz ona bir adım attığınızda bu iş olmuyor. Ee, İlla işte onun size adım atması gerekiyor. İlla onun böyle bir şeyler yapması gerekiyor. Onun açısından o öyle gözüküyor.
Ee, yine adım atacaktır, yine bir şeyleri kovalayacaktır. Zaten denge kartı çıkması da e, onun sizinle olurken gerçekten kendisini çok dengede, çok e, tamamlanmış hissetmesine işarettir. Ama dediğim gibi hani burada değnek ikilisinden de yola çıkarak söylüyorum ben bu yorumu. E, o kendisi bekliyor yani kendisi e, ilişkiyi yönetiyor. Erkek tarafı ilişkiyi yönetiyor. Kadın tarafı birazcık daha e, kılıç ikilisinden gördüğümüz gibi daha böyle sakin kalan, işte e, hani sürekli böyle erkekten, yani erkeğin daha böyle e, aktif olduğu, kadının birazcık daha işte böyle yön alan bir tarafta olduğunu görüyorum. Bu yüzden işte erkek açısından bir takım böyle iniş çıkışların olduğu zamanlar da olabilir bu zamanlar. Ama gerçekten kaderinizde bu kişiyle birlikte olmak var mı? Benim için bu insan doğru kişi mi derseniz, eğer onun tarafından yönlendirilmeyi göze alıyorsanız, hani bu ilişkinin birazcık iplerini ona vermek istiyorsanız, evet, kaderinizde bu kişiyle birlikte olmak olabilir ama siz ben baskın olayım, benim dediğim şeyler olsun, işte bu ilişkiyi ben yöneteyim diyorsanız birazcık hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Üçüncü desteğiyle ilgili yorumum da bu şekilde arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.